Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Annem dün gece hastaneye gitti. Gelmemişlerdi sabah. Ondan dolayı koyunu biz çıkardık. 5 gibi çıkardık. 5:30 muydu önce?
5:22.
Bir kahvaltı yaptık ama tabii. <laughs> Aç aç çıkarmadık. Ondan sonra şimdi koyundan sonra bamya gideceğiz. Bamya daha açmamış galiba. Bilmiyorum, belki erken gideriz. Bamya çok bugün emin.
Herhalde bilmiyorum ki. Bunu ben de sen gibi.
Buradan gidince hemen şu aşağı tarlaya bakak bakalım belli olur ne kadar oldu. Ona göre açmadan giderik. Öyle yani. Bizim işler bitmiyor.
Ya açsın da gidek ya. Sıcağı kalmasak açsak gidek. Çünkü kapalıyken çoğu çıkmıyor ya, kalıyor.
Sıcak alacak o zaman.
İkindileri gidek. <laughs>
O zaman nasıl toplayacak çoğusu?
Yarısını toplarız. Yarısını da yarın toplarız.
Yarından nasıl olduğunu bilmiyor ki. <laughs>
Ya her türlü toplayacağız yani biz onu. <laughs>
Yani ondan dolayı erkenden gidelim. Öyle işte arkadaşlar. Sizde ne var ne yok. Nasıl gidiyor? Videomuza geçelim hadi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz
Hasan dokunma.
böyle domatesimiz olur.
Bir tane domates kızarmış.
Dokunma, bırak o domatesi.
Yavaş yavaş.
Geri kalan da seneye kızarır.
Yok.
Şu salatalığı vereyim. Bakalım
Tam ben alacaktım ama o zaman.
Mehmet sarılıkan ne yaptı dudağımı?
Ana. Çocuk değil canavar. Bak et güzel.
Hasan. Ha bu da bizim köy halatası. Buna ne halatası? Evet arkadaşlar köyde de biz buna hıyar diyoruz. Hıyar, hıyar.
Hasan biliyor musun bizde de sana ne deniyor? Küfür yok. Yok küfür etmem sana. Hasan küfür anmış yenge.
Benim fark ettim.
Fasulyeler hep dökmüş.
Yenge bir peşime takıl versene.
Hem de hepsi dökmüş.
Hı. Hadi toplayak.
Yok ya.
Ne?
Hadi. Gideyim.
Ha, Memo'yu vereyim burada.
Aa, patlıcanımız da büyüyor.
Bakayım. Hani bakayım mı?
Sana bir şey diyeceğim. Bu et biber değil mi?
3 burun ya bakın. Hı.
Yarıdan gerisi mi et biber?
Ya bak bu et biber. Aynen yerden kalan et biber görmüyor musun? Bak burada da tek tük et biber var arasında. Memo! Yenge şunlarda da büyüklerini yolmasın turşu kurduracağım. Yenge!
Olsun ya.
Acı.
Evet arkadaşlar. <coughs> Anam. Şimdi de Bamya'ya gidiyoruz.
Ayaklarım felç. <laughs>
Of. Yolu yarıttık ama ha İnci.
Bak şaka yapmıyorum, ayaklarım felç oldu.
Benim de şu an ayaklarım çok ağrıyor.
Ben bu kadar yürüyüşte duramıyorum. <laughs> Bak daha da geçmiyorum şu an.
Oradan oraya yürü, oradan oraya yürü, oradan oraya yürü.
Ama ciddiyim, o kadar yürüme yapmama rağmen yani o kadar şey yapmama rağmen kilo vermiyorum ki. <laughs> Bak. Bak.
Sabah kahvaltısı yaptıydık ya. Oh, acıkmadım bile ya.
Sabah kahvaltısını.
İnsan saat ta 5:30 mu kaçtı? 6 gibi falan bir kahvaltı yaptık. Ve daha acıkmadım bile. Saat 10 oldu.
Ben de acıkmadım.
Bence insan sıcaktan ya.
Ya ben acıkmadım. Benim acıkmam da biraz zor oldu ya. Eve gittim, sen gördün ya, ben bir sola içmiyor, erik yemiyor şey.
Aynısını ben de yaptım. Bir de sıcak sıcak.
Kayısı yedim. Öbür odadan peynir pırtıkladım. <laughs>
Ana sen bir dünya şey yemişsin.
Ben kayısı yedim, oradan peynir pırtıkladım. 4-5 zeytin yedim işte. Ekmek, bir bardak çay içtim arkada.
Oha ne ara?
<laughs>
Onların hepsini 3 dakikada mı yaptın?
Yok sen öbür odada hani şey. <laughs>
He.
Ben o ara onları yapıyordum.
Ben 10 dakika bile o sürmüyor ki.
Ondan ben hızlı yürürüm. Çay konusunda hızlı içerim. İşte zaten evde yedim 2 tabak erik.
Ondan saat 9:30 gibi eve geldik.
Oradan yok.
Telefonun şarjı 27 idi, 30 oldu.
Ben ne yapıyordum o dakikalarda?
Oradan sonra yola geri çıktık.
Ben o dakikalarda yemek pırtıklıyordum. Ben 2 dakikada bir kayboluyordum yani. <laughs>
Ama acıkırsak salatalık gir gel bak.
Yok orada ya.
Dolu. Her taraf salatalık, elma. Elma yerim.
Ben elmayla doymam. Ama ciddiyim, ben meyve ürünleriyle doymuyorum ya.
Onlarla ben de doymuyorum ona bakarsan, daha çok acıkıyorum.
Böyle böyle salata
Eğer hızlı olursak 2 saatte eve gideriz. Ama bu sıcakta
benim şu anda ilk işim ne olacak biliyor musun oraya gidince? Direkt ben bu gördüğün şu gölgeye serip yarım saat uyumak olacak. Şu anda ciddiyim çok fena.
şu an sen uyumak mı diye kafayı yedin galiba. Şu an gidip bir su içip direkt bamya dalmamız lazım. Of, sesim gitti ya.
Tamam, ben orada ikna ederim seni.
<clears throat>
<laughs>
Anam buralarda çamur hepsi de. Yol bari düzgün olsa.
Hemen babam atar.
Yol da düzgün değil. Of. Arkadaşlar diyecek artık bunlar. Her videoyu açmalarında yemek konuşuyorlar acaba niye?
Acıktım.
Hani acıkmadıydın ya be şimdi.
Şu anda acıktım.
Uf, yemek konuşursak acıkıyor. Şu an yemek konuşmak istemiyorum. Şu an sadece dolaptan böyle buz gibi olmuş bir kola ihtiyacım var.
Buz gibi. Ne kolası ya? Kolayı yok et. Su su.
Ya su soğuk olmasına gerek yok. Aha şurada şeyin oradaki su zaten soğuk. Şöyle buz gibi bir kola olması lazım. İçti.
Onun yerine şey de olabilir. Soda da olabilir.
Yok ya, soda da içmek istemiyorum.
Ben soda içiyorum. Hem de limonlu. Karpuzlu da olabilir.
Sodanın sadece limonlusunu seviyorum.
Karpuzlu da güzel, çilekli de güzel.
Sadesini onları sevmiyorum.
Şey var ya, bu su damlası var ya, adını demek istemiyorum şu an.
Hı.
Hayır var ya onun bir şeylisi, böğürtlenlisi. Böğürtlenli mi oluyor? Neyle oluyor? Artık o da güzel oluyor.
Vallahi ben onların hiçbir değil de bir limonlu sodayı çok seviyorum. Bir kolayı çok seviyorum.
Bak limon soda. Ben sade sodayı asla içmiyorum ya.
Sade sodayı ben de hiç içemiyorum.
Ama içine iki dilim limon atıyorsun ya, öyle daha güzel.
Ondan sonra
Onda limonlar <laughs> evdekiler.
cipsi çok seviyorum.
Neyi?
Cipsi. Ondan sonra brownie'yi bütün çikolatalardan daha çok seviyorum. Zaafım var brownie'ye. Karamı da seviyorum.
Ha bak ciddiyim, çikolatalarda ben Ülker çikolatayı da
Zaten iki çikolata var güzel olan. Bir brownie, bir karam.
Ülker'in çikolatası da güzel.
Ya ülkenin çikolatası güzel ama brownie kadar lezzet vermiyor ki.
Ha, yok, Ülker'in sütlü güzel oluyor.
Ya hepsi güzel ama brownie bir başka ya.
Biliyor musun?
Hem insan bir ısırıkta tadını alıyor.
Karam şeyin değil mi ya zaten? Etinin değil mi? Eti kara. Eti ne?
Karamı soğuk günlerde yiyeceğim.
Hı?
Soğuk günlerde yiyeceğim.
Aynen bak onda haklısın.
Sen bazı <laughs> çikolatalar.
Yanına kola ya da soda gidiyor onunla.
Yok. Karamı yiyeceksin, o ağzındaki tadı değişmeyecek. Acılığı kalacak yani.
Yok ben ya kola aslında sodayla da yapabilirim. Ben sodayla...
Dün de şurada 2 tane brownie aldım, üst üsteydim.
Hı?
<laughs> Brownie.
Geçen alırım.
Aldım ben, yedim de şurada. 2 tane. Ay brownie'nin yenisi çıkmış, o da hoşuma gitti.
Yok be sen ben orijinalini çok... Her şeyin orijinali güzeldir. Boş
Ama o da hoş bir tadı var, onun da var. Yani sonuçta brownie.
parayı ama çok...
Brownie'nin sadece bir keklisi var ya. O fazla hoşuma gitmiyor. İçinde fındık mı var, ceviz mi var bilmem neyse.
Yok şey güzel oluyor.
O fazla hoşuma gitmiyor.
Brownie'nin orijinali var, o güzel oluyor. Ben onu çok seviyorum. Onda neden çikolatası?
Şuayb gelsin, dolu aldıracağım kendime. <laughs> Şuayb her bakkala gitmesinde brownie alıyordu bana.
Ben burada duruyorum. Ben almıyorum böyle.
Brownie.
Bana mı laf?
Alıyor ya. Seni gönderemeyeyim ki alasın.
<laughs> Lan ben bugün bakkala gideceğim.
Şuayb hemen gel lütfen, rica ediyorum.
Bu abi.
Şu an aklımdan dolu yiyecek geçiyor. Şimdi Şuayb olsa gider bakkaldan kolayı alırdı, brownie alırdı, kek alır. Gelirdi bamyelikte önce.
Bak abimin o konuda abimi çok seviyorum. Bak her konuda değil de. Bak abimin o şeyini çok seviyorum. Ya bamyayı toplayıp yarısını zaten insan o ara acıkıyor, soğuk bir şey arıyor ya. O ara direktmen eve kaçıp da bir şey alıp geliyor, onu çok seviyorum.
Yani şu an ihtiyacım var öyle bir şey. Daha bamyeye girmeden bunları düşünerek, bir de bamyeden çıktıktan sonra bilmiyorum neler gelir.
Şu anda hiçbir şey düşünmüyorum. Abimi düşünmüyorum. Gel buraya. <laughs> Ay. <laughs> Yenge. Ay.
Burada hiç armut murmut da yok o erkenden olan.
Oğlum bura nasıl bir hayırsız bir bahçeyse. Bak kayısı ağacı var, kayısı yok. Erik ağacı var, erik yok. Armut ağacı var, armut yok. Kiraz ağacı var, kiraz yok. Bir aşağıda bir elmas var ya o adamın. Bu şey amca.
O da yenilmiyor zaten.
Onun da tadı tutuyor.
Arkadaşlar bamyemizi topladık böyle. Bitti. Şimdi eve gidiyoruz.
Durala bağ da su ayıralım, ben de yıkayacağım.
Aa, gözüme su kaçtı.
Böyle.
Aa, yapıyor mu?
Evet arkadaşlar böyle. Annem yemek yapıyor bize. Bura İnci'nin tabii ki de, bu karşı benim dizinin.
Ben uyudum ama. Bak ben şu anda doğruyu söylüyorum arkadaşlar. Ben Allah razı olsun yengemle annem bana ellememişler. Uyuttular bayağı uzun bir süre.
Ay.
Ondan dolayı ben
Annem de bize yemek yapıyor hasta hasta.
döktüm.
Bamya yemeği yapıyor bu arada. Göstermeyi isterdim ama karanlığa kaldık.
Kalkım değil. <laughs>
Taze fasulyeli yapıyor.
Aynen. Taze fasulye. Ay koktu.
Şu anda çok fena acıktım.
Acıktım ya. Artık YouTube'dakiler diyecek İnci'yle siz konuşma bence.
Anne biz bamyaları giderken var ya yemek.
Her şeye acıkıyor. Koyunun yanında video çekiyek anca yemek anlatıyor. Yola doğru, bamya doğru gidiyek anca yemek anlatıyor. Ben...
Nasıl olsa bir hafta ayağa kalkamıyorum yani. Kalksam bile evin içindeyim.
Sen bizim yemeğimizi yapar yetiyor.
Size artık yemeklerinizi yaparım.
Sen yemeği yap yetiyor bana.
<laughs> Anne dondurmayı kolay da yapabiliyorsan yapsana.
Yenge.
Kolay mı? Kolay buzluğa koy, onu kolalı dondurma. Soğuk buzlu. Meybuz olur.
Oo, oo.
Aynen ya, meybuzu ben çok seviyorum.
Ama dolabımız olmadığı için.
Yenge var ya böyle buz da oluyor.
O nasıl çirkin gülüş mü?
Onlar çok güzel oluyordu. Okulda var ya onları kırıp kırıp yiyorduk.
Kim bu? Aha böyle yap bana oğlum. Orada yap, kameraya göster ama.
Mehmet bak.
Yap bana aşkım.
Küstüm Mehmet ben sana.
Annem bak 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 benim. Kim öğretti oğlum onu sana?
Mehmet. Mehmet küstüm ben sana.
Hani yorgun, argın, hasta da olsam bir gülücük patlatacaksın, neye güldüğümü bilmeyecek herkes, merak edecek ya. O hesap sancım da olsa ayaktayım dimdik.
Ayaktayım, yıkılmadım, acılarım.
Adı? <laughs> Dertlerimle baş başayım.
Konuşayım.
Çünkü bizim çok çalışmamız gerek.
Tamam neyse.
Çünkü benim oğlumu da ben askere, Mehmet'imi bile gönderip hayırlısıyla gelecek, göreceğim.
Gideceğim mi? Mehmet sanki umurumda bile değil, gitmeyi düşündü.
10 gün kaldı oğlum babanın.
Ay ben Mehmet'in gitmesine oldu. <laughs>
Memoş'umun gitmesine daha 10-15 sene var.
20 yaşında gidiyorlar değil mi?
20 yaş, 25 yaşında mı?
20.
Zeyran power'ı şey.
Ya askere 20'de gitmiyorlar mı?
Oh.
19'da gidiyorlar, <laughs> 20 yaşında geliyorlar. 21'de mi geliyorlar? 20'de mi?
Ya 21'de geliyorlar.
Bilmiyorum ama bir şey yapıyorlar.
Tam 20'de gitmiyor ya.
Ay devlet yaşı geldin mi onu sana bırakmıyor zaten, çağırıyor.
Ya bırak Mehmet.
Gel lan buraya, askerliğim var.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik.
Oralarda gezmiyor.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu çirkin bir şey.
Yaptın mı?
<laughs>